Arkadaşlar bugün kanalıma hoş geldiniz. Dayım bana Fenerbahçe kartları aldı. Fenerbahçe kartları açacağız. Ben Beşiktaşlıyım. Dayı gel aç.
Tabii.
Gel makas. İlk önce şundan başlayalım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Eğer Fenerbahçe kartlarından En-Nesyri çıkarsa ben Beşiktaşlıyım, Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'ye geçeceğim. Yani Fenerbahçe.
Kartı açmadan önce abone olsunlar, beğeni atsınlar videoya.
Arkadaşlar abone olun, beğeni, beğeni ve yorumlara kalp bırakın.
Evet, şimdi ilk sen çek bakalım. Kim çıkacak?
Çektim.
Göster.
Filip Kostic çıktı.
Bir tane daha çek. Biz kimin çıkmasını istiyoruz?
Milan Skriniar, En-Nesyri.
En-Nesyri çıkarsa Fenerbahçeli olacaksın.
Evet.
Şimdi ben çekeyim. İrfan Can Kahveci,
İrfan Can Kahveci.
Yusuf Akçiçek, Oğuz Aydın bu da.
Oğuz Aydın.
Süper güç kağıdı. Burada çıkmadı Poyraz. Şimdi diğerini deniyoruz.
Burada çıkmadı. Şimdi diğerinden açacağız arkadaşlar.
Bunları da sen aç.
Hı. Şunları ben açayım, diğerlerini sen.
Ufak bir kaza oldu. Kartlarımız düştü.
Arkadaşlar Yunus En-Nesyri.
Yusuf En-Nesyri. Evet, göster. Kameraya göster önce.
Ya, ya arkadaşlar bu ne şansı ya?
Kameraya göster.
Ya arkadaşlar ben nasıl Fenerbahçeli oldum?
Şimdi sana evet. Şimdi sen hangi takım olacaksın?
Biz Fenerbahçe.
Söz verdin değil mi? Bakalım.
Dusan Tadic.
Artık hiçbirinin önemi kalmadı bunların.
Dusan Tadic.
Bunların hiçbir önemi kalmadı.
İsmail Yüksek. Neden?
Burada Osayi Samuel çıktı. Çağlar Söyüncü.
Ama Sentin Maximin çıktı.
Biz zaten istediğimizi aldık. Sen çıktı.
Rodrigo Bel.
Sen Fenerbahçeli oldun.
Arkadaşlar çok iyi.
Güzel bir video oldu. Bundan sonra hangi takımda olduğunu söyle kameralara.
Bundan sonra Fenerbahçeli oldum. Bundan sonra böyle bir kart videosu hayatta çekmeyeceğim.
O zaman o zaman videoya videoya neyle veda edelim? En-Nesyri'nin hareketiyle. Şöyle.